Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere koruma işlemini yapıyoruz. Koruma işlemi nedir? Oluşabilecek herhangi sıkıntı, problemin sizden uzak durmasını sağlayan bir işlemdir. Bu işlem biraz kapsamlı bir işlem. Her türlü sıkıntı, problem ve size oluşabilecek zararları engeller. Şimdi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyacaksınız. Ama ne yapmanız gerekiyor? Telefonun ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp, bu kağıdın kopyasını çıkartıp, telefonla, pardon, çantanızda ya da cebinizde, cüzdanınızda yanınızda taşıyın. Bütün kötülüklerden korunacaksınız, olumsuzluklardan korunacaksınız. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese, bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızlar bak onu yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bereket işlemi yapıyoruz. Bereket işlemi nedir? Bereketinizin açılması, haklarınızın açılması ve her şeyinizin düzelmesi için yapılan bir işlemdir. Bu işlem yapıldığında 20-25 gün içinde bütün sonunuzun bereketinizin hepsinin düzeldiğini göreceksinizdir. Yapmanız gereken adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi nokta nokta koyduğum yerlere yazıyorsunuz. Telefonla ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Eğer ki üzerinizde sıkıntı ya da problem olduğunu düşünüyorsanız bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırsanız sizlere orada ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyorum. Bu ücretsiz yıldızlama bakımı nedir? Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları görüyoruz ve kalkması için de ne yapılması gerektiğini anlatıyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalında bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızlama bakımını yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iğne büyüsünü anlatacağım. İğne büyüsü yapıldığında hayatınızda hastalık, sıkıntı, problem eksik olmaz. Bunun bozulması için de bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alıp daha sonra bu kağıdı evinizin bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün 20 ya da 25 gün içinde hayatınızdaki bütün hastalıktan rahatsızlıkların gittiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment hocam instagram kanalından ulaşıp hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Bunu yapan herkese ücretsiz bakımını Instagram kanalında Ercüment Hocam Instagram kanalında yapıyorum. Dediğim gibi tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim.